The hardest. Do the hardest.
Başı baş bir köpek vardı burada. 40 gün kayboldu. Sonra geldi. Kaşköy'de bir tane kadını ısırdı. Burnunu kopardı. Kadını hastaneye kaldırdılar. Kadın şu anda yoğun bakımda. Ondan sonra geldiler Divan köyüne. Bizim köye geldi. O da benim yeğenimi ısırdı. Biz tam ondan alırken köpeği tam devlete teslim edecekken diğer yeğenimi ısırdı. Biz bunları hastaneye götürdük. Gerekli müdahaleler yaptık. Şu anda çocuklar iyi de kadın yoğun bakımda.
Aha, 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 aha.
Zıpla. Şimdi bu sandalyeyi deneyeceğiz. Zıpla Şafak abi. Abi çık.
Ja.
Gel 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 gel. Madre, no entiendo.
Tövbe yarabbim. Ağzına sıçtı. <gasps> Eve beton geliyor. Abi. Abi şunları çağır. Eve beton giriyor beton. Abi. Beton giriyor. Ev yıkıldı ev. Ev yıkıldı.
Çakır. Ne yapıyorsun oğlum?
Bak ha.
Gel. Çek kardeş. Bak.
Olur baba.
Kolamıza bak. Bak.
Beklet. 5 dakika beklet.
5 dakikaya da gerek yok.
Ha.
5 dakika çok.
Döndü.
Ha, dön.
Döndü hemen.
Ben onu nasıl içeyim? Kaşık lazım şimdi.
Bak bu Erzurum.
Bari sağa gitsin. Oğlum bu ne araba gitti.
Diyarbakır gündem. Deve kuşu hayvanat bahçesinden kaçmış.
Oğlum bari sağa gitsin.